Evet saygıdeğer izleyicilerim, ilk iki maçımızı atlattık. Gerçekten talihli ve talihsiz olaraktan ekiplerimiz güzel sonuçlar aldı. Gerçekten güzel killer çekildi. Şimdiden herkesin bir tık profesyonel olduğu bir haritada olduğumuzu belirtmek istiyorum ki Erangel maçında şu an uçağımız Severne bölgesinden Primorsk bölgesine doğru bir rotasyon üzerinde ilerlemeye başlamış bile. Bakalım şu andan itibaren bizleri bekleyecek olan durumlar ne olacak? Nasıl olacak? Adeta merakla beklediğinizi biliyorum. Şimdiden itibaren herkese keyifli seyirler, bütün ekiplerimize de bol şanslar diliyorum. Saygıdeğer izleyicilerim, İyi olan kazansın mı diyoruz? Evet, hadi bakalım. Şundan şu saatten itibaren gerçekten mermilerin konuşacağı bir maç olduğunu söyleyebilirim. Erangel maçımızın bakalım bizlere nasıl bir sonuçlar getirecekler. Bir yandan uçağımız burada kuzey bölgesinden başlayaraktan güney bölgesine doğru bir bir rotasyonla gitti. Bu rotasyonda ekiplerimizin çoğu böyle Saverne bölgesini tercih etti. Sukul bölgesi çok tercih edilen noktalar olduğunu belirtebilirim. Sizlerin huzurunda ayakları ilk yere basan ekiplerimiz var burada. V H ekiplerimizden bakalım nasıl bir sonuçlar çıkartacaklar acaba? Nasıl bir fight göreceğiz sizlerin huzurunda. Gerçekten hani ekiplerimizin birbirlerine karşı olduk atılan spreyler adeta çok korkutucu olduğunu söylemek istiyorum. Derken hani bir yandan paraşütler hala kapanmaya doğru giderken yere ayakları ilk basan ekiplerimiz var burada. E, Fire ekiplerimiz de bir yandan da V H ekiplerimiz karşı karşıya gelecekler gibi görünüyorlar. Saygıdeğer izleyicilerim, Tokyo bölgesinin olduğu konuma bakarsak adeta bir ekip ekip yığını kaynıyor. Hani bu bölgelerde ekiplerimize bakarsak Sukul bölgesi bir yandan hani Tokyo bölgesi, ekstra olaraktan Küçük Rozhok bölgesinde de baya bir rushlarımız var. M S ekiplerimiz de hemen iner inmez rakipleriyle bir fightlaşma durumlarına giriyorlar. Burada bir oyuncumuz, e, iki, daha doğrusu iki oyuncumuz aramıza veda ederken bir oyuncuyu daha almayı başarıyor. Boyka burada. Roy Payne burada tek başına arabaya almaya çalışırken burada çatı bölgesinde kaldı. Bakalım burada M S ekiplerinin bu e, sıcak azminden kurtulabilecekler mi? Merakla bekliyorum. Burada bir yandan drift atıyorlar. İlk başta aldıkları ilk iki kill puanı ve bir yandan yerde olan naklarından dolayı çok mutlu bir şekilde ilerleyişlerini sürdürüyor gibiler. Bakalım burada nasıl bir durum göreceğiz. Sizlerin huzurunda nasıl bir fight göreceğiz. Ekiplerimiz hala buradaki konumlarına bakıyorlar. Bakalım bir yandan açık konumlarda olan rakiplerini burada darlama konusunda ilerlemeye çalışıyorlar. Burada Roy Payne tek başına kaldı demiştik. Bu da Roy Payne'i fark ettiler. Roy Payne de burada aramıza veda ederken V S ekibi gerçekten çok talihli bir şekilde burada ilk inişleri sırasında araçlarını Hem araçlarını aldılar, hem silahlarını aldılar, hem dört kill puan aldılar. Gerçekten bu kadar şans, bu kadar talih gülebilir diye biliyoruz saygıdeğer izleyicilerim. M S ekipleri tarafınca. Emza var bir yandan, Emza burada rakiplerini naklamayı başarıyor. Ekstra olaraktan haritamızın tam doğu bölgesinde bayağı bir ekiplerimizin de yoğunluklarının olduğunu görebiliyoruz. Tokyo bölgesindeyiz. Burada bayağı yakın fightlar var derken burada Rexy L bir burada rakiplerini düşürmeyi başardı ama kendisi de camdan atlayaraktan burada bir yandan kill puanı çekme çabasına giriyordu ve kendisi de knock durumuna düştü. Cross H L bir takım arkadaşı hemen burada kan kaybı yaşamaya kan kaybı yaşayan oyuncusuna doğru oynamaya doğru yönel, yöneliyor burada. Bakalım orada takım arkadaşını alabilecek mi acaba, merakla bekliyorum derken Kafa hemen izin vermiyor. Kafanın spreyleri var burada. Rexy'ye burada kan kayıplarını yaşamaya devam ediyor. Kafa burada sağlam damage yedi. Burada Cross'un canı hiç kalmadı. Rexy burada gidecek gibi görünüyor. Arka taraflardan ekip geliyor derken Rexy burada aramıza veda etti ve iki kişilik kadro olaraktan hala ayakta kalmaya devam ediyorlar saygıdeğer izleyicilerim. Güzel bir maç çıktı burada bir yandan Tokyo bölgesinde Primos bölgesinin alev alev olduğunu, bir yandan Tokyo ve School bölgesinin alev alev bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Uzak bölgelerden gelen mermi atışlarımız var. Bir yandan Vizi var burada. Kast ekipleriyle yakın bir fight'a girecekler gibi görünüyorlar. Hemen Ups ekibinin olduğu konuma doğru geldik. Burada yakınlaşmalarımız adeta söz konusu diyebilirim. Şöyle bir izlersek sizlerle beraber nasıl bir sonuçlar çıkartacaklar bize. Nasıl bir fightlar çıkartacaklar. Hala dört tane ekibimizin burada Rozhok ve daha doğrusu School ve Tokyo bölgesinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz sizlerin huzurunda. Bir yandan burada ileri konumlara doğru bakışlarımız geliyor. Ups Lewis tarafından hemen şöyle bir bakarsak sizlerle beraber bir yandan M S ekipleri tarafınca da e, bir yandan X ekipleri de geliyor derken Vizi Free burada rakiplerini düşürdü, affetmedi, Luka'yı çekti burada. Vizi ne yapıyorsun? Vizi Free ne yapıyorsun burada? Luka'yı düşürüp hemen kill puan olaraktan yazmayı başarıyor. Yani bir yandan Free'yi yorumlamak istersek adamda şarjör değiştirme butonu yok diyebiliriz. Çünkü bir yandan Vizi Free düşürdüğü adamı mermi sıfıra düşene kadar o şarjörü değiştirmiyor diyebilirim. Çünkü bunları bütün maçlarında gördük. Nasıl bir oyuncu art gerçekten anlamıyorum. Böyle şarjörü olmayan oyuncular arasında olduğunu söyleyebilirim. Bir yandan nazarımız mı değdi bilmiyorum ama uzak konumlardan düşen bir mermi atışlarımız var burada. Vizi Free knock durumuna düştü. Tokyo bölgesi hala yakın fightlarda olduğunu görebiliyoruz. Sizlerin bölge sizlerin huzurunda bakalım burada Vizi Free kurtulabilecek mi? Takım arkadaşlarının huzurunda bir yandan kaldırılabilecek mi diye düşünürken Primos bölgesine doğru hız kesmeden gidiyoruz sizlerle beraber. Burada da hala rakipler birbirlerinin konumlarını biliyorlar ama E I D ekiplerimiz de burada yakın bir fightlarda bir oyuncularımızı elemeyi başarıyor. Sepra Predator var burada rakiplerine, o da aynı şekilde naklayıp elemeyi başardı. Hemen hız kesmeden bir yandan Severny bölgesine gitmek istiyorum derken Sepra ve ekibinin olduğu konumlarda bir nak olduğunu ve burada hala çatışmalarının devam ettiğini görebiliyoruz.
Bakalım nasıl bir durum göreceğiz, nasıl bir fight göreceğiz sizlerle beraber. Buradaki durumlar sonrasında üst taraflarda kan kaybı yaşamaya devam eden oyuncumuz vardı ve kurtarıldı. Tekrardan oyuna dönüp kiti de, kiti de basıldı burada. Can sağlık bütün yenilemeleri yapılıyor. Ekstra olaraktan şöyle bir bakarsak haritamızın diğer kısımlarına Severni'de yakın konum var derken araçla çıkan bir oyuncumuz var. Hemen hız kesmeden burada P B ekibimizin olduğu duruma, duruma doğru mermi atışlarımız var ama arka taraflardan J dört F ekiplerimiz adeta bu bölgeye doğru bir rotasyon attıklarını gösteriyorlar ve burada yakın bir fightlaşma durumu çıktı. Burada yakınlaşmalar var. J dört F ekipleri tarafınca bir oyuncumuz Skyline burada nak durumuna düştü. Refs hemen bu konuma doğru geldi ama bir yandan araçla burada bir oyuncumuz daha aramıza veda ediyor. Bakalım Refs burada bir oyuncuyu düşürdü. Diğer oyuncuyu alabilecek mi acaba burada? Hemen reload'a döndü. Diğer oyuncumuz ayakta. İki oyuncumuz yerde burada. Refs tek başına kaldı. Bomba çekiliyor burada. Bakalım bomba hasarına mı yiyecek yoksa tekrardan bir face to face'lik bir savaş mı göreceğiz? Yerde kill bırakmıyor burada Rex'e. Burada rakip oyuncularına hemen elemeyi başarıyor. Bakalım sol taraftan bir açı geliyor. Tekrardan bomba çekildi burada. Hemen tekrardan bir yandan bomba ve S on iki K olaraktan değişme durumlarının olduğunu görüyoruz. Bakalım takım arkadaşına doğru oynanışlarını sergileyecek ama Miezi de burada çekmeyi başarıyor Rex'e. iki kill puanı çekildi burada Rex'e tarafından. Bakalım nasıl bir sonucu sonuçlar çıkartacaklar. Bir yandan Rakel burada bakalım nasıl bir durum çıkartacak. Hemen molotofunu hazırladı. İleri konuma doğru bir yandan molotof alevi geldi. Rex'e burada rakibini fark etti. Bakalım alabilecek mi derken tekrardan oyuncumuz nak duruma düştü ama burada güzel bir clutch gördük. Bir yandan Rex de burada güzel bir oyun gördü, gösterdi bize. Güzel bir clutch gösterdi. üç kill puanı J dört F ekibine yazıyoruz burada. Bir takımımız da aramıza veda ettiğini görüyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım nasıl sonuçlar gösterecekler bize, nasıl fightlar gösterecekler. Ve ekiplerin olduğu konuma doğru gidersek Flash burada bir yandan hani rakiplerine doğru bir, yan, bir yandan bakışlarını sergiliyor. Scarlett var ön tarafında. Saygıdeğer izleyicilerim, Scarlett'in olduğu konuma doğru bakışlarımızın olduğunu görebiliyoruz. Bir yandan Capone burada nak durumundayken hemen ayaklandı ve ileri konumlardan da bir yakınlaşmaların olduğunu görebiliyoruz. Arel'in hemen ön konuma doğru baktığımızda saygıdeğer izleyicilerim, hemen burada yakınlaşmalarımız var. Bir yandan evin içine doğru oynayan bir oyuncumuzun fark edildiğini görebiliyoruz burada. Bakalım oyuncularımız nasıl bir sonuç çıkartacaklar. Mermi atışlarımız devam ediyor. Hala bir yakın bir fight başlayabilir diye düşünüyorum burada. Bir yandan S on iki K'sıyla adeta çok ince bakıştan bekliyor burada. Rakibini fark ederse adeta alması söz konusu diyebilirim. Derken bir yandan uzak konumlardan mermiler düştü. Bir yandan bakalım Hetse bir yandan Arel arasında düşecek bir mermi atışı var. Arel mi yoksa Hets mi burada? Buradaki fight'ı alacak diye merak ediyorum. Bir yandan sis bombası çekilerekten rakibinin bir tık aklını karıştırdı burada. Geriye doğru açıldı ama sol tarafta evde takım arkadaşı var.
Takım arkadaşı burada adeta Arel'i alabilir diye düşünüyorum. Bir yandan F M ekibinden Sam hemen geliyor bu konuma doğru. Sis bombalar atıldı. Yanıltıcı bombalar gidiyor ama hala mermilerimiz düştüğünü söyleyebilirim. Hemen Flash'in gözünden bakalım. Flash uzak konumlardan kesmeye devam etse de saygıdeğer izleyicilerim, hemen şöyle bir bakalım bizlere durumlar neler gösterecek. Çok merakla bekliyoruz. Burada yakın fightlar ve alan dışındaki fightlar devam ediyor. Alan dışı fightlar gerçekten bizler için çok çok can sıkıcı. Çünkü bir yandan alan hasarı yiyorsun, bir yandan alanın vuruşuyla köreliyorsun. Bir yandan hani hala rakiplerin kendi hasarları derken burada Olaf E P burada bir yandan rakibini düşürmeyi başardı. Stay burada knock durumundayken diğer oyuncularımız hala konumlarını koruyaraktan rakiplerinin açığa çıkmasını sağlayacak bir fight'a gelmelerini sağlıyorlar. Bakalım şöyle bir izleyelim. Ekstra olaraktan burada buradaki durumlar bizlere neler gösterecek derken Skyline burada rakiplerini düşürmeyi başardı. Bir yandan burada oyuncularımız var. Burada yakın bir fight'a girmişler. Skyline ve A F ekipleri tarafınca hemen izleyelim. Skyline burada Tosbig'i düşürmeyi başardı. Bir yandan burada bomba geldi. Bombayla da knock durumuna düşürüyor oyuncusunu. Rakip oyuncuyu. Bakalım neler olacak. Yerdeki bütün oyuncular çekiliyor. Burada adeta rakiplerine oyun oynatmadılar diyebilirim. Rakiplerin attığı kafaları gerçekten burada güzel bir şekilde püskürttüler ve altıncı kill puanı kendi hanelerine yazıyor. Skyline tarafınca iki kill. Bir yandan da şey, Boss, Boss Chevles tarafından da çekilen bir kill puanıyla altı kill puanla ulaşılıyor. Güzel killer çekildi burada J dört F ekipleri tarafınca. Bir yandan burada hala Severne bölgesinde alarmlarımız veriliyor. Bir oyuncumuz burada aramıza veda etti. Stay de aramıza veda etti. Flash tek başına kaldı burada. Flash bakalım nasıl bir sonuç çıkartacak. Ön tarafında Scarlett var. Scarlett'in olduğu konuma doğru yakınlaşma devam ediyor ama tek başına buradaki üstünlüğünü sağlayabilecek mi derken bir yandan Scarlett burada rakibine doğru attığı mermiler sonrasında bayağı bir canını almayı başardı. Scarlett'in gözünden izlemek istersek bir bomba atışı geldi. Adrese teslim olur mu dedik de olmadı burada. Flash hemen bombalardan kaçmayı başarıyor burada. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecek bize. Merakla bekliyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Sağ tarafa doğru açıldı. Scarlett'in bir tık fark etmediği bir açıya doğru girdi. Bakalım burada Scarlett'in de knock duruma düşüp bir yandan elenmesi söz konusu diyebiliriz. V H ekibinden Flash'in hemen hız kesmeden diğer bölgelerdeki yakınlaşmalara gidiyoruz. Sizlerle beraber Tokyo bölgesindeki ayrılmalar boşa çıkmış durumunda. Ekstra olaraktan Vizi Free burada rakiplerin olduğu konuma doğru geldi ve Kest ekibinin olduğu duruma doğru yakınlaştı burada. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler. Araçlarla geldiler. Bir oyuncumuz knock durumunda. Bir oyuncumuz knock durumunda. Amme ve lakin fightlarımız hala hız kesmeden devam ediyor.
Bir yandan rotasyonlar bu bölgelerde doğu bölgesinden bir yandan batı bölgesine doğru bir rotasyonlar sergilendiğini görebiliyoruz. Saygıdeğer izleyicilerim, ekstra olarak da S C V ekiplerinin olduğu konumlarda da bir yakınlaşmalarımız var. Flash tek başına kalmıştı Severny bölgesinde. Saygıdeğer izleyicilerim, bakalım Pevz'in geldiği konumlarda ekiplerimiz var. Vedat'ın olduğu konumu gördü. Vedat'ı burada naklamayı başarabilecek mi derken Vedat burada nak durumuna düştü ve kendisi kill puan olaraktan yazılıyor. Uzak konumlarda Cyrox'un olduğu konuma doğru düşen mermi atışlarımız var burada. Cyrox ve bir yandan Uğur var. Uğur'a doğru muhteşem bir E S atışı gitti burada. İki oyuncumuz da nak durumunda. İkisi de kill puan olaraktan yazılacak burada. S U C ekipleri tarafınca saygıdeğer izleyicilerim. Gerçekten muhteşem bir fightlar dönüyor. Bakalım neler olacak burada, merakla bekliyoruz. Burada iki kill puanı yazıldı ama S C V kadrosundan bir oyuncumuz hala ayakta oluşunu sürdürüyor sizlerin huzurunda. Bakalım bizlere nasıl sonuçlar gösterecekler. Bir yandan haritanın tam shelter bölgesinde bir yoğunluk olduğunu görebiliyoruz. Ee, Severny bölgesine bakarsak Severny bölgesindeki son oyuncumuz da elenmiş burada saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan V H ekiplerimiz de aramıza veda etmiş durumunda. Severny'den bir rotasyon çıkacak. Ama çıktıkları rotasyonlar doğrultusunda bir adeta main alma durumları çok sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Argo'nun olduğu konuma doğru bir yakınlaşmalar var. Belki Argo burada fark edilirse kill puan olaraktan yazılabilir diye düşünüyorum. Bir yandan Silok burada hemen içeri konuma doğru geldi. Bir yandan buradaki rakibini fark etti. Sesini aldı inceden. Bakalım neler olacak derken, bakalım izleyelim derken Argo'ya doğru geldi. Argo da burada oynayabilecek mi derken Argo'dan güzel bir mermi atışları geldi. D B S'ten burada rakiplerinin ikisini düşürmeyi başarsa da burada kendisi dayanamadı ve aramıza veda etti. Saygıdeğer izleyicilerim, güzel maçlar yaşandı burada. Gerçekten muhteşem bir fightlaşma yaşandı. Kes ekibin olduğu konuma doğru hız kesmeden tekrardan ilerliyoruz. Burada X ekibi ve Kes ekibi bir yandan yakın fight'a doğru girdiler. Bakalım buradaki yakın fight'lar sonrasında neler olacak? Merakla bekliyoruz. Arda burada bir oyuncuyu düşürdü ama Lux'ın önüne düşen bir bomba var pencereden. Pencereye doğru bakıyor. Adeta o pencereye doğru güzel kelimelerin gittiğini hissedebildik Lux'ın ağzından. Bir yandan bakalım bombalar çekildi burada. Yargı Bey'in olduğu konuma doğru bakış geldi. Zenox burada rakibini darlamayı başardı. Güzel bir damage çıkarttı. Bakalım Yargı Bey'i alabilecek mi? İki oyuncumuz burada adeta bu bölgeye doğru gelen rush'ı sergili gelen rush'ı püskürtmeyi başardılar. Güzel bir kill puanı çekildi. Lux yerdeyken kay kan kaybetmeye devam ederken saygıdeğer izleyicilerim hala burada Arda tek başına ayakta kalışını sergiliyor. Bakalım burada Arda bizlere nasıl bir sonuç gösterecek? Güzel bir clutch mı göreceğiz yoksa burada kendisi de eğlenecek mi derken güzel bir bomba geldi burada Arda'ya doğru. Güzel bir hasar yedi burada. Adeta yüzde altmış oranında yediği bomba hasarı kendisinin burada bir kit puan, kitinin daha ezil, e, azalmasını sağladı.
Bir yandan burada oyuncularımız tekrardan oyuna dönüyor. X ekibi tarafınca ileri konuma doğru Arda bakışlarını ve mermi atışlarını sergiliyor. Bombalarımız geliyor. Haritayı tekrardan yakınlaştırırsak bu konularda yakınlığımız var. Arda'ya doğru bir kafa geldi derken Knight'tan gelen sağlam bir bomba. Burada üç kill puanını çekmeyi başarıyor X ekibi saygıdeğer izleyicilerim. Hemen alan içine doğru baktığımız süre zarfı içerisinde J dört F ekibi R B ekipleriyle karşı karşıya gelecek durumdayken Lovzin'in olduğu konuma doğru burada bir kafa kafa gelme söz konusu oldu. Lovzin burada adeta sessizce ne bekliyor, rakiplerinin bir tık ileri konumlara doğru gitmesini beklerken burada pompalısıyla bir rush söz konusu da olabilir. Hala rakipleri onun burada olduğunun farkında değil ama ileri konumlarda da R B ekipleriyle karşı karşıya olduklarını söyleyebilirim. Bir yandan J dört F ekiplerimiz de R B ekiplerimizin üst konumlarını adeta burada almışlar durumunda. Bakalım nasıl bir sonuç göreceğiz sizlerle beraber derken J dört F ekiplerimiz burada hala bir yakın fight'a girmiş durumunda. R B ekibinin olduğu konuma doğru geldik. Bir yandan Boz Bir yandan Boz Shevils'ın olduğu konuma doğru bakışımız var burada. Hemen Rexfen'in gözünden bakalım. Bir yandan bagisiyle uzak konumdan gelişlerini sağlıyor. Ama bir yandan da uzak konumlardan düşen mermi atışlarımız var bu bölgelere doğru. Yakın bir rotasyon geldi. Bir yandan burada üç ekibimizin birbirlerine doğru çok yakınlaştığını görebiliyoruz sizlerin huzurunda. Bir yandan e, B'de Chevrolet var. Bir yandan ileri konumdan e, Red Band'ın doğru bakışlarını sergiliyor. Sol taraftan S iki G Ambush var. Ambush burada rakiplerine doğru bakarken Chevrolet çok ince bir ayrıntı. Chevrolet çok ince bir ayrıntıyla rakibinin akladı burada. Knock durumuna düşürdü. İleri konuma doğru bir yandan rushlamalar geliyor burada. Ya daha doğrusu iki oyuncumuz burada bir tık sıkıntılı durumda. Neden derseniz yerdeki knock olan oyuncumuzu alma çabasına doğru tut, yani daha doğrusu tutma çabasında olan bir oyuncumuz var. Burada kill puanı çekildi hemen. Chevrolet dışında ileri yukarı konumda bir tane oyuncumuz var. Bombalar geldi derken burada da oyuncumuz bombaya esir gidiyor. Rosfok hemen kill puanı olaraktan yazılıyor J dört F ekibi tarafınca. Saygıdeğer izleyicilerim, içeri konuma doğru giden R B ekibine doğru giden bomba var. İsabet oranını yakaladı. Güzel bir hasar yedi ama knock olmadı bu bölgelerde. Skyline hemen ileri konuma doğru oynuyor. Ben de R B ekibiyle karşı karşıya geldi Skyline. İçeri konuma doğru oynanışlar geliyor. Bir kişilik kadrosu kaldı burada. Bir kişilik kadrosu kaldı burada. Bakalım neler olacak derken burada saygıdeğer izleyicilerim toplam on kill puanına ulaşıyor. Burada J dört F ekibimiz saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir bakalım nasıl bir sonuçlar gösterecekler bize. Ekstra olaraktan D dört M ekiplerimiz de burada köprü bölgesinde Batı Köprüsü'nü tutmayı hala meyilliyorlar. Bu bölgeleri adeta ellerinin içine almışlar. J B L ekiplerimiz var burada yakın bir fight'a girmiş. S U C ekiplerimiz burada Yakın konumlarda birbirlerine doğru bomba ve mermi hasarlarını havalarda uçuşturuyorlar. Bakalım neler olacak. J G L ekibinin olduğu konuma doğru bir bomba geliyor burada. Bakalım burada Silok'tan giden bomba isabet oranını yakalayacak mı? Bir tık ufak bir damage verdi burada. Shutup'ın canını almayı başardı. Hybrid çık gir yaparaktan bir oyuncuyu düşürdü ama bir kafa geldi bu bölgeye doğru. Buggy ile adeta amansız bir kafa. Amansız bir kafa. Sağ taraftan bir oyuncumuz kaldı. J G L ekibi burada aramıza veda mı edecek diye düşünürken saygıdeğer izleyicilerim, burada canı çok az kaldı ve burada adeta elenmesi söz konusu diyebilirim. Bakalım neler olacak derken burada son oyuncuyu mu alacak diyorduk ama burada son oyuncumuzu vuran Pulse burada takım arkadaşlarını kurtarmayı başarıp sekiz kill puanıyla oyuna devam etmeye başlıyorlar. Hala devam ediyorlar saygıdeğer izleyicilerim. Alan gerçekten çok sıkıntılı bir konumda kaldı. Malta bölgesinde bir fight göreceğiz sizlerle beraber. Bir yandan burada bakarsak sizlerle beraber Sepra ve ekipleri yakın bir duruma girmişler. Buradaki durumlar bizlere neler gösterecekler? Şöyle bir izleyelim. Petrikor var. Petrikor'un olduğu konuma doğru düşen mermilerimiz var ve kendisi de zirve ekibinden bir oyuncumuzun elenmesini sağladı. Burada bir oyuncumuz daha var. E A yedi ekibinden Kafu adeta güzel bir temizlik yapıyor. Yerde nak bırakmıyor diyebiliriz. Burada saygıdeğer izleyicilerim. Sepra hemen bu konuma doğru yakınlaşmaya devam ediyor. Kan ekibinden Frozen burada nak durumuna iken kill puan olaraktan yazılıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, bakalım nasıl bir sonuçlar çıkartacaklar, nasıl bir fight çıkartacaklar bize merakla bekliyoruz sizlerin huzurunda. Bir yandan burada bak, baktığımız üzere burada on sekiz ekibinden oyuncularımız çok dip dibe girdi. Kuatır geliyor. Kuatır'a doğru bir bomba atışımız geldi. Bakalım Zoro burada rakibini alabilecek mi? Kuatır'ın canı çok az kaldı. Bombadan yediği hasar doğrultusunda bakalım. Bak burada neler olacak derken Zoro burada rakibini düşürmeyi başardı. Uzaklardan mermi atışlarımız düşüyor. M S ekiplerimiz geldi tepelik bölgelerde. Şöyle bir izlersek sizlerle beraber buradaki durumumuzu. Bir yandan oyuncularımız bu bölgelere doğru akınla geliyor. Delta tek başına kaldı. Delta hemen geriye doğru açılmaya devam etti. Petrikor burada nak durumundayken kan kaybetmeye devam ediyor. üç tane oyuncu var önünde. M S ekiplerimiz uzak konumlardan mermilerini yağdırmaya devam ederken Gurusti var burada. Gurusti de aynı şekilde rakiplerini düşürmeye devam ediyor. Hız kesmeden o konumlara doğru gidiyoruz. Gerçekten her bölgede bir fight var ve nereye izleyeceğimizi şaşırdığımı söyleyebilirim. Adeta gerçekten çok dolu dolu fightlar geçiyor bu bölgelerde. M S ekiplerimiz adeta rakiplerini darlamaya devam ederken Cem burada aramıza veda etti. Sepra'da Pre-, Sepra ekibinden Predator'da hemen ileri konumlardan Delta'nın olduğu konuma doğru mermi atışlarını sergiliyorlar saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar acaba, merakla bekliyoruz sizlerin huzurunda. Saygıdeğer izleyicilerim, Skyline'ın buradan geçişleri var. Skyline'a doğru düşen mermi atışlarımız var. Hala mermilerimiz devam ediyor. Delta'ya doğru gelmek istiyorum. Delta burada çok sıkıntılı bir konumda kaldı. on iki takım otuz yedi kişinin hala ilerleyişini görüyoruz bu konumlarda. M S ekibinden Ramo burada bir oyuncuyu naklamayı başardı saygıdeğer izleyicilerim. Hemen M S ekiplerinin olduğu konuma doğru gitmek isterken burada J dört F ekiplerimiz burada yavaş yavaş sizlerin huzurunda alanı tekrardan Yakınlaştırırsak sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim, bu bölgelerde Skyline tek başına kaldı. It's ekibinin olduğu konumlarda bir yakın fightlarımız var. Francesco burada Predator'u bombasıyla düşürmeyi başarırken burada Uns ekibinden Zoro da patlamaya giderekten knock durumuna düştü. Toplam dokuz takım kaldı burada. Saygıdeğer izleyicilerim, dokuz takımlık bir maç geçiyor bu bölgelerde. beşinci aşamadayız ve alan gerçekten çok küçük kaldı. Nereye izleyeceğimizi bilemiyoruz adeta. Şöyle bir yandan drone'dan izlememiz daha kafi olacak diye düşünüyorum derken M S ekiplerimiz bu konulara doğru yakınlaşmalarına hala devamlı gelişlerini sürdürüyorlar. X ekibi her bir eve yayılmış durumundalar. Bu bölgelerimizin adeta ya çok yakın konumlarda fightlaşma durumlarında olduğunu görebiliyoruz. Ekstra olaraktan dokuz yüz altmış altı ekibinden Waze burada yakın bir fightlaşma durumu söz konusu olmuş ve uzaklardan düşen mermi atışlarımız var. D dört M ekipleri tarafınca bu bölgelere doğru gelen bütün oyuncularımızı adeta ileriye doğru savuruyorlar. İzlersek burada araçlarıyla gelmeye çalışan oyuncularımız var. Mermi atışlarımız devam ediyor. Bir oyuncumuz burada kendine alana saldı burada. Alana düştü. Araç patlaması yaşandı burada Kado tarafından. Kado'nun spreyleri adeta arabaları patlatıyor. Gerçekten yani mermi değil roket yolluyor diyebiliriz. Adeta bu bölgelerde. Bakalım sekiz takım kaldı. Bir ekibimiz de aramıza veda etti. Ön taraflarda fightlarımız var. Blitz burada alana düşerekten aramıza veda ediyor. Bir yandan burada Scarlett var. Scarlett hemen küçük bir eğim bularaktan yani kendilerini tutmaya devam ediyorlar. Gerçekten hani şöyle bir izlenimlerimize bakarsak saygıdeğer izleyicilerim sizlerle beraber hani en ufacık eğimler bile bütün ekiplerimiz tarafınca e, burada kendilerini korunabilecekleri bir alan olaraktan sunuluyor. Şöyle bir izleyelim. Francesco hemen burada kitini basaraktan ileri konuma doğru oynanışlarını sergileyecek. İleri taraflardan bir yandan gelen oyuncularımız var. Zirve ekibinden Ayşıl var. Ayşıl burada bir yandan toplam iki kill puanı çekilmiş burada zirve ekibi tarafınca ama ileri konuma doğru oynanış geliyor. Bir bomba hazırlandı Francesco tarafından. Bakalım o bomba nasıl bir sonuç yaratacak burada oyuncularımıza. Yavaş yavaş ekipler birbirlerine doğru yakınlaşıyor. altıncı circle'dayız. yirmi saniye sonra saygıdeğer izleyicilerim yeni daralmaya geçeceğiz derken Ramo'yu fark etti burada Ayşıl. Ayşıl hemen fark edip knock durumuna düşürüyor. İleri konumlara doğru mermi atışlarımız var. Bir yandan alan içine doğru oynanışlar sergileniyor bu bölgelerde. İzlediğimiz üzere bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar bize. Hemen hızlıca içeri konuma doğru oynuyor ama Skyline burada M S ekibinden Boyka'yı hemen almayı başarıyor. Boyka burada aramıza veda ediyor. Skyline tarafından yine tek başına kaldı. Yine burada tek başına bir ordu oluyor derken burada Deniz hemen fark etti ve orada Skyline'ı çekmeyi başardı saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan burada Free ekibinden Olaf hemen küçük bir E, yükseltiye doğru geldi. Küçük bir eğime doğru geldi ama burada kalışları adeta kendileri için çok sıkıntı olacaklarını söyleyebilirim. M S ekipleri ve X ekipleri yakın konuma geldi. Ramo burada alana gitti. M S ekibi aramıza veda ediyor altıncı olarak. Zirve ekibimiz hemen tepeli konumda rakiplerini darlamaya devam ederken burada hala beş tane takımımızın kaldığını görebiliyoruz. Bakalım buradaki sonuçlar bizlere neler gösterecek. Merakla bekliyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Buradaki kıyı bölgesinde bir savaş görüyoruz. Sizlerle beraber D dört M ekiplerimiz toplam dört kişilik kadrosuyla hala bir win'e dolu hala ulaşabilirler diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar bize. Sağ taraftan Scarlett'in yani iki tane takım oyuncuları geliyor. Francesco'nun hemen geldiği konuma doğru bakarsak bir oyuncuyla yakınlaşmamız var kulübe içerisinde. Bu, bu, bu konuma doğru bir rushlama söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Açıkta bir Ashel var. Ashel'ı çekme çabasına girecek ama burada muhteşem bir sprey geldi. Burada muhteşem bir sprey geldi ve burada rakiplerini almayı başardı ama Francesco da burada aramıza knock olaraktan devam ediyor ve kendisi de e, elendi diye diyecektim ama burada knock olarak hala kalışlarını devam ettiriyor. Çok küçük bir circle'da kaldık. J dört F ekibinden bir yandan Scarlett var burada. Scarlett burada hayatta kalışını devam ettiriyor. Hemen ileri konuma doğru bakarsak sizlerle beraber X ekibinden üç tane oyuncumuz var. İkisi yerdeydi. Kan kayıpları yaşanıyor. D dört M ekiplerinden Riven var. Hemen bu konuma doğru yakınlaşmayı tercih etti. Hemen Riven'a doğru atılan bir bomba var. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacak derken Raven burada hemen rakiplerini darlamaya devam ederken Knight uzaklardan Waze'i düşürmeyi başardı. Bir yandan uzak konumlardan gelen mermi atışlarımız var. Bir bombaya bir ekip biter mi dedim. Bir bombaya bir ekip bitti burada. D dört M ekipleri adeta buraya büyük bir kadroyla geliyor. İki tane oyuncumuz yerde knock durumunda. Vay hemen alan içine doğru girmeye çalışırken Phoenix fark edebilecek mi onu? Bakalım Vay'a doğru atılan mermilerimiz var burada. Vay da aramıza veda etti. D dört M ekibinden bir win geliyor sanki derken ikinci win. İkinci win burada D dört M ekibine yazılıyor tekrardan saygıdeğer izleyiciler.